Merhaba arkadaşlar. Rush görevinin diğer bölümünü de tamamladık arkadaşlar. Şu şekilde Rush puanlarında. Onun ödüllerini de alalım. Onun paketlerini de açalım. Oldukça güzel ödüller var çünkü burada. Yüksek paketler var. seksen dörde yedi ile başlıyoruz. Şaka gibi seksen dörde yedide seksen beş üstü oyuncu çıkmadı. En büyük umudumuz bu paketti. seksen ikiye yedi açıyoruz. seksen ikiye yedide seksen beş üstü oyuncu çıktı. seksen ikiye beş açıyoruz. Burada da seksen beş üstü bir oyuncumuz var. Kaleci Kobel. Yok Sommer. Saliba. seksen üçe beş paketi açıyorum arkadaşlar. Burada parlıyor. Bonmati geldi arkadaşlar. Bonmati'nin gelmesini beklemiyorduk. seksen sekizlik bir M O'ları vardı. İspanyol. Onu bekliyordum aslında Barcelona'da. seksen üçe on paketi açıyorum. Tots'u çektik arkadaşlar. doksan beş Lang geldi. Muhtemelen para etmiyordur P S V'de olduğu için diye düşünüyorum ama. Evet. doksan yüz K arası. Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.